Gördün mü?
Tamam ben geliyorum şimdi ben. Ahmet. Ahmet.
Uzatmayı bekliyorum.
Kaç dakika var? Yok lan ne uzatması? Dur ben gireceğim oyuna. Bekle ama. Ne uzatması? Ben oyuna gireceğim dur. O pozisyondan sonra. Dur ben gireceğim içeri. Gel sen gel.
Lan git lan! Bravo be hadi lan! İyisin iyi bu.
Hoca.
Bravo. Bırak çık. Baran kal.
Oyuncu değiş. Mami.
Baran. Baran oyunla beraber bak gel. Ama burada alanın yok. Adamla beraber çık.
Baran içeri. Burak içeri.
Burak içeriye gir. Hakan abi Burak'ı kapat.
Hakan arkayı kapat.
Hakan abi bak biraz böyle gel. Hakan abi adam oynarsa bilekli alır.
Bravo bravo. Baran.
Özgür abi diğer kanat. Özgür abi diğer kanat. Bravo sana. Hadi. Geçsin.
Bravo Baran.
El var.
Hocam el var.
Ya ne var? Onlarda el var ya. Bir abi.
Beytullah.
Bana bak. Sen de yaşını bil bundan sonra, tamam mı? Yapmayacaksın. Hayır, yapmayacaksın abicim. Yaşını bileceksin. Hayır.
Burak. Burak beraber arkada beraber.
Abi.
Tamam.
Şu ortayı doldur.
Hayır git gel sen git gel. Git gel yap.
Ortada oyun kur ortada.
Git gel yap.
Ortada oyun kursunlar abi. Ortada. O, alan çok. Alan çok.
Kan koş kan koş. Adam kaçırma.
Git Özgür abi git. Oyunu açtırma. Oyunu açtırma. Bırak. Bırak sen şu bacağı. Vur şu bacağı.
Emre abi pasla.
Çık Beyto üstüne çık.
Bravo. Hadi ulaş Hakan. Yap içeri yap.
İşte bravo Baran. Bir daha Bediren iste, Bedo iste, Bedo iste. Muhammed direkt tekte.
Muammer kaçtı. Sakin sakin sakin.
Daha iyi, daha iyi. Daha iyi.
Burak arkanda. Beyto senin o Beyto.
Gel. Gel zorlama.
Senin o.
Ya zorlama işte.
Senin o.
Burak, Burak.
Abi Burak sabitle buraya Hakan abi. Biraz daha Burak'a yakın oynayan iki kişiyi alın.
Burak.
Önde adam eksik zaten içeriği doldurabildiğimiz kadar dolduralım.
Burak. Sen nereye gidiyorsun? Muammer içeri gir Muammer.
Ya hocam pardon. Sen kimsin? O bizim yedek başkan. Ha? Yedek başkan. E sen niye karışıyorsun? Teknikçi başkan. Sen sahanın içinde kalacaksan
Beritan gel.
Bravo Beritan. Bravo kardeşim. Bana Beritan. Adamsın ha.
Beritan bu kanattasın Beritan. Yürü. Akı kes. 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 Bravo.
Bravo Özgür abi.
Adam
Adam arkadan boş. Önünde önünde.
Beritan yürü.
Yavaş koru. Bravo Beritan.
Yürü. Yürü Beritan.
Bravo. Murat abi bastı, Murat abi bastı.
Vur. Sık lan. Bravo.
Bravo abi, bravo. Bravo daha iyi.
Bravo abi.
Daha iyi. Gir içeriye, gir. Gir. Hakan abi adamla kal Burak gir.
Yusuf kırmızı kart yedi.
Hakan abi adamla.
Gir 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 gir.
Bravo Burak. Gel hemen, gel hemen.
Baran gir içeri.
Hakan kapat adamı Hakan. Senin o Baran. Sık lan.
Murat senede olmadı.
Beritan kanat da gel.
Çok güzel bro.
Beritan 9'a yapış, 9'a yapış. Baran'ı sal gitsin oraya.
Beritan çık, Beritan çık adama çık.
Bravo, bravo.
Sen de Musa.
Bak adam kapattın mı alan yaratmıyoruz onlar, anladın mı? Adam kapat sadece. Gel. Abi adam buradayım ya. Daha git, daha git. Bravo Musa. Musa.
Yürü Baran yürü.
Murat abi, Murat abi, Murat abi sende. Bedirhan. Bravo, bravo, bravo. Baran iste.
Beritan, Beritan. Sol taraf, sol taraf. Hakan kaçırma arkanda.
Onu bilmiyorum kanka.
Emre geldi. Emre geldi. Emre geldi. Senin o. Gel gel gel, devam et, devam et, devam et. Bravo.
Hemen oyna, hemen oyna. Yürü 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 Murat abi yürü. Murat abi yürü.
Sakin sakin.
Abi geri bekleme.
Merita.
Sakin sakin. Yürü Baran.
Baran, Bedir, yürü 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 yürü. Göster kendini. Göster. Bravo.
Ah be Baran ya. Ne yapıyorsun Baran ya?
Abi havadayken çalımı atılır adama.
Gel gel Hakan buraya gel.
Bravo.
Çok güzel.
Bravo. Bravo.
Murat kapat onu. Murat onun arkasındakini al. Bravo. Bravo. Bravo.
Hocam. Erdem abi. Sende var değil mi saat? Sen ne bağırıyorsun oğlum?
Bravo Emre abi.
Baran biraz daha iyi. Baran biraz daha iyi. Beritan hızlı.
Bravo sana.
Ertan dön. Git git git.
Hakem düdüğüyle bitiriyoruz maçı. 3 sahibi, 3 puanın sahibi Liva City oluyor. Bir dahaki maç görüşmek üzere.
Emo.